Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sormanız iyi oldu. Nasıl gidiyor? Karantina nasıl? Güzel mi? İyidir inşallah. Evet, selam veriliyor. Sonra bittikten sonra tekrar sizi dinleyeyim. Evet arkadaşlar, döndüm. Neredeydik? Evet. Karantina nasıl? Evdeyiz. Canımız sıkılıyor. Bu başka bir şey yok. Neyse, fazla uzatmadan hemen videoya başlayalım. 4 dakika tutmuş. Bunu yapabilmek için. Evet arkadaşlar da onu yapıyor. Fazla konuşmak istemiyorum. Ben susayım. Siz de izleyin. Ara sıra konuşurum ben. Ne yapıyor böyle ya? Bitti. Süre bitti. Süre bitti. Açın kağıtları. Yok. Bırakın kalemleri. Bu güzel. Ben bunu beğendim. Vay be. Bu ne böyle? Ödülü yeşil aldı. Ay arkadaşlarına bak. Hainler. Sırtından bıçakladılar. Bu turuncu değişik. Robot için 5 dakika. Vurma lan kendine. Lan 5 dakika bile dayanamıyorsun. 5 dakika bile dayanamıyorsun.
Süre bitti. Bu ne ya? Bu klasik Minecraft demir yığınısı. Ben buna demir yığını diyorum, bu demir yığını olana. Güzel. Ne yapıyor bu? Yapmasaydın sen robot. Robotun nerede senin? Hı hı. İşte budur ya. Adamım benim. Ulan. <laughs> Kovalıyor onları. <laughs> Ay ay. Lan 5 dakika bile duramıyor ya bu. <laughs> Yapın bakalım boz ayıları. Çabuk. En güzel kiminki olacak? Ha, canavarı uyandırdı. Tüm emeği boşa gitti. Yazık. Niye bunlar görmüyorlar ya? Ama helal olsun var ya, tek başına savaşıyor. Bunda bir şey yok. Benzemiyor. Ulan bu oyun aynı mı? Değil. Kazandı.
Bitti. Evet. Başladı. Mağaraya giriyorlar. Portal arıyorlar. Yok. Burada yok. Yok ki. Yok. Gitti. Yok burada. Hı hı. Arkadaşlar yok. Aha. Turuncu kafa da yok. Boş kafa. Aha. Delik açıldı. Elmas kılıçlar çıktı. <laughs> Bu animasyon bana komik geliyor ya biraz. Kral mı kraliçe mi? Her neyse. Yemek götürüyorlar. Mağara örümcekleri. <laughs> Bütün dikkati üstüne çekti. Mavili kurtarsın diye arkadaşlarını. Zehir endişe, zehir vermişler. <laughs> Koşuyor. <laughs> Korkudan. Üzgünüm arkadaşlar. Görüntü kötüleşti. Onu düzeltmek için yaptım da. Sanki halen kötü. Bum. Bakalım başlarına daha ne gelecek. Hı hı. Hızlandı. Tamam, sizde havai fişek varsa bizde de örümcek ağı var diyorlar. <laughs> Olacaklarından habersiz bekliyor orada iskelet. <laughs> Bum. Başla. Bitiyor. Tam bitti. Tam yetti ha. Bay bay. Vay. Ah, vay be. Örümceklere bak sen. Efsane savaşıyorlar ha. Sanki uzay boşluğundalar. Bu örümcekler de neymiş, bitmek bilmediler. Bari gidin kralınızı, kraliçenizi koruyun. Kraliçe oluyor. Evet, kraliçe. Kraliçenizi koruyun bari. Hepsi bunlar için. Gidin dışarıdan yemek alın. İnek öldürün, tavuk öldürün. Vay vay. Ama ne savaştılar be. Yuppi derken erken sevindiler. Bir tek o mu kalmış? Hepimiz öldük. Sadece ben kaldım. Tamam lan. Kral da kraliçemize de. Pardon, tacımı alayım. Ben hepsine yeterim lan. Güzel fikir aslında. Tavukla uçuyorlar. Güzel fikir, evet, aynen. Portalı buldular sonunda. Tam gidecekken pat! Kraliçeleri geldi. Vay. İşte kraliçe böyle olması lazım. Beşine de yetiyor bir tanesi. Üç tanesi gitti.
Kaldı bir tane. Hı. Geldi canavar. Canavarla savaşacak. Koydu portalın içine. Az kalsın düşüyordu. Oraya gitmeleri için, bu portala gitmeleri için bunları yenmeleri lazım. Hı. Nihayet. Git lan. Evet. <laughs> Korktular, kapattılar. <laughs> Yıktılar. Evet arkadaşlar, biz de burada videonun sonuna geldik. Evde kalın, sağlıklı kalın, evde hayat vardır. Herkese görüşmek üzere. Görüşürüz.